Estetik ameliyat olmadan burnunuzu küçültebileceğinizi ve şekillendirebileceğinizi biliyor muydunuz? Sadece günde 10 dakikanızı ayırarak bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Nasıl mı? Videoya geçmeden önce bu tarz videoların daha sık gelmesi için videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bıçak altına yatmadan evde yapacağınız doğal yöntemlerle yalnızca 10 dakikanızı ayırarak büyük görünen burnunuzu küçültebilir, daha şekilli bir buruna sahip olabilirsiniz. Nasıl mı? Bir elinizin işaret parmağıyla burun ucunuzu hafifçe yukarı kaldırın. Çok kaldırmayın çünkü burnunuzun üzerinde bir çizgi oluşmasına sebep olabilirsiniz. Diğer elinizin iki parmağıyla ise burun üstünüzü çok baskı uygulamadan tutmanız, daha doğrusu sıkmanız gerekiyor. Ve bunu yaparken burun kaslarını hafifçe oynatmalısınız. Aslında yapmanız gereken tek şey bu. Bu egzersiz hareketini günde bir kez 60 kere yapmanız, ileride ameliyat bile olmanıza gerek kalmadan burnunuzu şekle sokacak egzersizlerden biri. Bu egzersizler sayesinde bıçak altına yatmadan istediği burun şekline sahip olan pek çok insan mevcut. Hatta yalnızca bu egzersiz değil, burunla da kalmayıp botoks işlemi yaptırmadan botoks etkisi yaratan kimi egzersizler de mevcut. O egzersizlerin de ne olduğunu merak ediyorsanız ve eğer videosunu istiyorsanız aşağıya yorum yazmayı unutmayın lütfen. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.